Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika bir el değmeden baharatlı poğaça nasıl hazırlanır onun tarifini paylaşacağım. Oldukça basit ve pratik bir o kadar da gösterişli bu tarifi muhakkak sizler de denemelisiniz diyorum. Bir adet yumurtanın sarısını özellikle üzeri için ayırıyoruz. Daha sonra yumurta akını ve bir adet yumurtayı kabıma alıyorum. Yoğurdumu, sıvı yağımı ve baharatlarımı artı kabartma tozunu ilave ettikten sonra bir çırpıcı yardımıyla homojen hale gelecek şekilde çırpıyorum. Dilerseniz kaşık, çatal vesaire de kullanabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Tamamen homojen hale getirmeye çalışıyorum şu anda. Daha sonra lor peynirimi ve unumu da ekleyerek tekrar çırpma işlemine devam ediyorum. Poğaça tarifinde farklı bir lezzet arayanlar, farklı bir tat arayanlar için alternatif değişik bir tarif. Gerçekten sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Pişman olmazsınız. Çırpıcıyı bıraktım. Daha sonra kaşık yardımıyla devam ediyorum işlemime. Bir kase su alarak iki kaşıkla birlikte şeklimi vereceğim şimdi. Her iki kaşığımı da suya batırıyorum. Daha sonra kaşık yardımıyla parçalar alıp diğer kaşıkla da yerleştiriyorum. Bu kadar basit ve kolay gerçekten. Tüm hamurum bitin, bitene kadar ara ara kaşığımı suya batırarak bu işleme devam ediyorum. Çok sıkılmayın diye videolarımı devamında hızlandırma yapıyorum. Tamamen bittikten sonra güzelce yumurta, ayırmış olduğum yumurta sarımı poğaçalarımın üzerine güzelce sürüyorum.
Önceden ısıttığım fırınıma vererek yirmi beş ila otuz dakika arası kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel kızardılar ve harika poğaçalar oldu. Bu tarifi gerçekten kaçırmayın derim. Şu an sıcak. Tamamen soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. İsterseniz sıcak sıcak da tüketebilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Bu şekilde tarifim, baharatlı tarifim, poğaça tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer ki bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.